Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Birinin bakışıyla bir şeyin bozulduğuna, kötü gittiğine inandınız mı hiç? İşte bu halk arasında nazar olarak bilinir. Peki nazar nedir? Kökeni nereye dayanır? Nazar bir kişinin bakışlarının başkasına ya da bir nesneye zarar verebileceğine dair yaygın bir inançtır. Genellikle kıskançlık, hayranlık veya kötü niyetle atfedilen bakışların uğursuzluk getireceğine inanılır. Nazar inancı sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu, Akdeniz, Güney Asya ve Latin Amerika gibi birçok kültürde yer alır. Antik Yunan ve Roma'da da benzer inanışlar vardı. Hatta bazı kaynaklara göre nazar inancı dört bin yıl öncesine kadar uzanır. İnsanlar tarih boyunca kendilerini nazardan korumak için semboller geliştirmiştir. Türkiye'de çok yaygın olan nazar boncuğu, maviliğiyle kötü enerjiyi savuşturduğuna inanılan bir koruma aracıdır. Bazı yerlerde kırmızı kurdele, sarımsak, dualar ya da tılsımlar da nazara karşı kullanılır. Kimileri de maşallah demenin beğenilen şeyin zarar görmesini engelleyeceğine inanır. Bilimsel olarak nazarın varlığı kanıtlanmış değildir. Ancak psikolojik etkisi büyüktür. Kötü olaylar zinciri yaşandığında insanlar bunun nedenini anlamakta zorlandığında bazen nazar değdi diyerek açıklama getirir. Nazar inananlar için hem bir uyarı hem de korunma nedeni olmuştur. Geleneksel kültürlerde hala günlük yaşamın içinde sıkça yer alır. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.